Gençler selamünaleyküm. Videoya geçmeden önce kısa bir duyurum var. Bir kişiye 1200 VP kodu veriyorum. Tek yapmanız gereken kanala abone olup videoya like atıp yoruma Instagram, Discord bir iletişim adresi bırakmanız. Hadi videoya geçelim. Keyfini çıkarın.
Oğlum sen şuradaki fight'ta verdin her şeyi. Allah'ın kötüsü seni. Şurada 30 saat hukadaki adamla çatıştın. Al bunları. Aynen abim aynen.
Ayakta kalan
Al.
Son 30 saniye.
Allah'ına kurban. Sen bu oyunu bitirmişsin.
Tamam pikleme, çözemeyecek, pikleme. Çözemedi.
Bir düşman kaldı.
Gidip line up var mı oradan?
Yok ya.
Yarrak kafa niye orada duruyor?
Bilmem. Babayı yedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir canı. Oha. At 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 lan at, gitmez at. Ya sen. Ya bir siktir git kanka ya.
Brimstone.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'a emanet beyler.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Tamam. Çözemeyecek. Hiç pikleme. Hiç pikleme. Hiç pikleme. Hiç pikleme.
Geldi.
Tamam. Kal öyle kal. Tamam.
Bakma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zaman yok, zaman yok. Helal lan sana.
Çözüyor oğlum bu kanka, çözüyor.
Yok çözemiyor kanka, merak etme. <laughs> Nasıl bir mole amına koyayım o. Lavuk uzaydan attı. Kanka bu map'te Brimstone'da tek line-up bilen insan olabilir.
Tam mole attım. Çözemeyecek, çözemeyecek, bakma.
80 vurdum.
Tamam bakma, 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 bakma.
Tam bakma.
20 canı var.
Hele.
Amına kodum çocukları ya.
Line up attım. Line up attım. Pikleme, çözemeyecek. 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 Çözemeyecek.
Allah.
Çözemeyecek. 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 Çözemeyecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice lan.
Helal lan sana.
Çözemeyecek. Pikleme, pikleme, çözemeyecek. Pikleme, pikleme. Tamam.
Yakın biri yakın.
Tamam. Tamam, çözemiyor, çözemiyor. Hiç hiç. Hiç. Helal, gel. Çözdürme, çözdürme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya 80 vurdum. Tam zamanı yok ya.
Eline sağlık.
Ayakta kalan son oyuncu. Düşman kaldı.
Sen ne diyorsun ya?
Anasını satayım, 5 round aldık, 3 line up.